Merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kralı Efe. Bugünkü bölümümüzde sizlerle nasıl kartopu makinesi yapılacağını göstereceğim. Bu gördüğümüz bu. Böyle arkadaşlar, böyle bir kulübe yapmadan önce şu, dur bir dakika. Heh. Şu kulübenin en tepesini kesiyorsunuz. İşte sonra kardan adamı yaptıktan sonra orayı kapatıyorsunuz bu şekilde. Böyle bir alan yapıyorsunuz. Adınızı mesela kar topu makinesi yazdım ben. Bakın arkadaşlar, elinizde kürek olması lazım. Küreği alıyorsunuz. Ne oldu? Yanlışlıkla attım elimden. Sonra buraya geliyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Burada arkadaşlar, burada habire böyle makine gibi olacaktır. Buradan istediğiniz kadar kar topu alabilirsiniz. Bu bitmiyor. Bu güzel. O yüzden güzel. Yani sınırsız kar topu olabilir ve anında kırılabilir. O da var. Böylece bir sürü kar topunuz oluyor. Ve bunları başka birine atabiliyorsunuz. Mesela şunu. Gördünüz mü arkadaşlar? Düşürüyor bir de. Çok uzağa atabiliyor. Çok güzel. Oo. Öldü birisi galiba. Ah. Ölmemiş. Öldürelim biz de. Dış dış. Gördünüz mü arkadaşlar? Bununla goldemi bile öldürebilirsiniz. Çok güzel bir şey. Hatta bunu pig zombi üzerinde deneyelim dersiniz. Seve seve denerim. Karda o şekilde kesiliyor arkadaşlar. Aynı kürekle. Gelin arkadaşlar. Biz şuna bir tek atalım bak şimdi. Şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar yapamadık. Dur ben şimdi yaparım. Yaptık. Arkadaşlar şu şekilde ölüyor. Bir dakika, birazcık daha yapmamız lazım. Arkadaşlar bayağı bir vurma bundan bayağı bir lazım. Bayağı çoğuyla ölüyor.
Arkadaşlar bu yerdekiler de aynı şekilde kesiliyor. İkinci, nasıl neydi o? Nasıl böyle canavar çoğaltıcı yapılır? Hemen göstereyim. Şimdi yapmayayım da az sonra göstereceğim. İkinci. Arkadaşlar nasıl bu tozlardan lamba yapmayı göstereceğim. Bir de yay yapmayı göstereceğim. Olta yapmayı da göstereceğim. Şimdi elinize 10 tane alıyorsunuz. 1, dörtlük zaten 4 4 4. Ben bir sürü yaptım mesela. Ok da 3 tane sopa, 3 tane ip gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunu elinize aldınız. Bunu herhangi bir yere koyduğunuzda bu evi böyle ışıldatıyor. Mesela böyle. Benim şu an evim ışıl ışıl, lambaya bile gerek yok bu şekilde. Yani o zaten büyük lamba olmuş oluyor. Meşaleye hiç gerek kalmıyor. Ok derseniz nasıl ok yapılır? Arkadaşlar hepiniz merak ediyorsunuz. Bunu öldürdüğünüzde içinden ne çıkıyor? Bunu öldürdüğünüzde içinden kar topu çıkıyor. Bayağı bir çıkıyor. 16 tane falan. Benim şimdi yapacağım şey, bunu öldürdüğünüzde içinden ne çıkıyor? Bunu öldürdüğünüzde arkadaşlar içinden bir sürü demir çıkıyor. Yalnız dikkat edin, bu size vurabiliyor. Evet arkadaşlar, bir tane de gül çıkıyor. Gül ne alakaysa ben de onu anlamadım. Gül çıkıyor bir tane de. Çok saçma olmuş. Arkadaşlar bu hatları nasıl öldürürüz? O havada uçan şeyler bölümümde de çıkmıştı. Onları nasıl öldürürüz? Öldürmenin en kolay yolu, yanınıza yay alacaksınız. Ondan sonra bir tane 4-5 tane de ok alın. Sonra o yayla ateş attığınızda o ölür. Nasıl çorba yapılır göstereceğim. Çorba yapmak için malzeme var mı? Var. Ama şey yok. Tamam. Hemen arkadaşlar çorba yapmak için şey alayım. Buraya geliyorsunuz. Kase yapmanız gerek. Ama bunlar yapıyorsunuz. Sonra bir tane kase yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar inin.
Acı biber çorbası da güzel. Tarla yapmayı da göstereceğim. Arkadaşlar hemen buraya geliyoruz. Lan gitme. Arkadaşlar mesela sen bir git ya. Ruhat gelirse çok kötü olur. Ha, hiç güzel olmaz. Mantar lazım bize ya. Mantar verebilecek biri var mı? Nerede o? Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz bunu kartviti'de halledelim. Mecbur öyle olacak. Seni öldürmek şu an hiç canımı almıyor. Yani 50 saat seninle uğraşamam bir kere. Aa. Siyah yün. Arkadaşlar bir de Enderman'e asla ama asla ok atamazsınız gündüz. Uğraşsanız da çabalasanız da boşa gider emeğiniz. Çünkü asla ölmezler. Onların öyle bir özelliği var. Hemen ben size şimdi nasıl şey yapılır göstereceğim. Çorba. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Ota edelim. Buraya gelelim. Edelim. Sonra buradan çıkalım. Buraya gelelim. Sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde uçmuş oluyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Ondan şuraya gidiyoruz. Filan yalan işte. Mantarı bulmamız lazım. Mantar mantar mantar. Bulduk bulduk bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Pardon, sola sola sola. Bulduk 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 bulduk. Mantar mantar mantar. Sonra buradan uçan. Arkadaşlar bunun içine girdiğinizde aslında bunun zeytinburnu falan var. Havuç ağzı falan var. Ay, havuç burnu, zeytin şey işte falan yalan. Onlar var. Ben gördüm, bunun içine girdim yanlışlıkla bir yere. Gördüm içinde. Var yani.
Arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz. Lan. Arkadaşlar, buradan çıkmak için de survival diyorsunuz. Buraya geldiğinizde survival oluyor. Arkadaşlar, şimdi bir tane mantar, bir tane bu. Tamamdır. Aşağıdan o bizim şeyi alalım, bücürü. Bücür bücür. Bücür bücür, ne oldu sana? Gel bana bücür vallahi. Kraksim yerler yerler. Arkadaşlar, bu sonuncu zaten. Sadece 3 şey gösterdim galiba. Zaten 9 dakika oldu. Saçma oldu ama biraz. Neyse. Bu 10. video galiba. Evet arkadaşlar, bundan yaptığınızda elinize böyle çorba geliyor. Bunu nasıl içeceğiz? Böyle karnınızı full dolduruyor. Çorba çok, yani öğlen yemeğimi yedim şu an. Çorbayla elimdeki. Ben evimin tavanında pasta yemiştim. Neyse. Pastanın üstünde bunlar şu zıplayanlar gibi ben de zıplıyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Günah be. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın videoyu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Dans ediyorlar ha.